Merhaba, ben Çağdaş Arıkan, İlkem Yapı Finans Müdürüyüm. Bugün size inşaat işlerimizin daha hızlı ve daha kolay ilerletmek için kullandığımız Yapısoft programından bahsedeceğim. Yapısoft uygulaması tamamen kullanıcı odaklı bir arayüze sahiptir. Şimdi size bunu uygulamalı olarak gösteriyorum. Web sitesinden giriş yaptığımız zaman karşımıza öncelikle kullanıcı adı ve şifre arayüzü karşılıyor. Kullanıcı adımızı ve şifremizi girdikten sonra ana sayfaya girdiğimiz zaman bize projeler, müşteri bilgileri, finans gelir gider tablosu ve bizim personellerimizin bilgileri karşılıyor. Projeler kısmına tıkladığımızda buradan proje listesine geçiş yapıyoruz ve bizim daha önceden yüklemiş olduğumuz tamamen bize ait olan projeler karşımıza çıkıyor. Burada projeye ait kaç dairenin satıldığını ve açık olduğunu görebiliyoruz. Örnek veriyorum, Lemon projesine girdiğimizde yeşil olanlar bizim satışa açık olan dairelerimiz, mavi olanlar satılan dairelerimiz. Bloklar arası geçiş yapabiliyoruz. Buradan kısa yol olarak sadece satılan dairelerimizi görebiliyoruz. Veya yeşile tıkladığımız zaman sadece boş dairelerimizi görebiliyoruz. Yapısoft size bu ve buna benzer birçok olanak sunuyor. Daha fazlası için Yapısoft'u ziyaret edebilirsiniz.